Bana bu milleti sokağa davet ettirme. Aklını başına topla. Yine bağıracaklar diplomasız Erdoğan diye. Çatla. Yine bağıracaklar Erdoğan istifa diye. Patla. İlk seçimlerde siz sepetlenene kadar hapiste yatmayı göze almışım ben. Bir yolu var, bir yolu var susturmanın. Onu da anam babam evladım üzülmesin diye ben söylemiyorum. Giyiyorsa sustur. O zaman da bu millet sana ne yapacağını bilir. Meydandan korkma korkmama meselesi. Kork kardeşim. Bak o meydanlar şu anda prova yapıyoruz. seksen bir ilde sen fragman izliyorsun, fragman. Korku filmini izleteceğim sana. Sen kötüleş, senden beter kötüleşmeyen ne olsun? iki Kasım'a sen sandık koymazsan Kasım'a ben bir sandık koyarım. Yok. Sen sandığı elden almaya kalkarsan sandığı hangi ellerle kurduysak o ellerle kurtarırız. Kimseyi darbeyle tehdit etmiyoruz. Kimseyi kaba kuvvetle tehdit etmiyoruz. Ama birisi darbeye kalkarsa, sandığı almaya kalkarsa, bu takım yollarla bu milletin elinden seçimi almaya kalkarsa, bu millet kendi elleriyle sandığı geri getirir. Sandık gelecek, hepiniz gideceksiniz. iki Kasım'da yüreği yeteni seçime bekliyorum. Kasımpaşa delikanlısıysan seçime bekliyorum. Bizim yiğidim aslanım Silivri'de yatıyor. Afişini yasaklat, fotoğrafını yasaklat, pankartını yasaklat, sesini yasaklat, bir vesikalığını koyacağım oraya, yine yenecek seni. Hadi senin bütün devletin imkanlarına karşı Ekrem Başkan'ın bir vesikalığı var mı cesaretin?